Evet Sayın Doktor, ben ilk olarak Bilim Araştırma Vakfı'ndan başlamak istiyorum. Kısacası BAV olarak. Bu vakfın kuruluş gayesi neydi? Şu an faaliyetler arasında neler var?
Milliyetçi, mukaddesatçı, maneviyatçı, samimiyeti savunan, Türkiye'ci, Büyük Türkiye idealini savunan, Türk İslam Birliği'ni savunan, Atatürkçü, laik düşünce içerisinde üniter devleti savunan sağlam bir fikir sistemi. Benim gördüğüm, yaşadığım bunlar. Tabii ben vakfın fahri başkanıyım biliyorsunuz.
Evet.
Resmi başkan değilim. Faaliyetleri de çok güzel, mükemmel konferanslar. Darwinizme karşı, ateizme karşı konferanslar, Atatürkçülük, Türk milliyetçiliği, Türk İslam Birliği, Türk Birliği ile ilgili güzel faaliyetler, Balkanlar, Orta Doğu'daki Türk İslam Birliği ile ilgili bütün faaliyetleri içine alan siyasi çalışmaların konferansları.
Evet.